Merhaba sevgili iPhone'cular. Bugün sizlere GTA'da öküz olmak serisinde kimsenin daha önce kimseye göstermediği, kimsenin bilmediği, sırlar gibi saklandığını da düşünmediğim, kimsenin tesadüfen keşfetmediğini düşündüğüm, hiç kurşun yemeden nasıl tank çalınır isimli bölümle karşınızdayım. İnternette bir yığın video var nasıl tank çalınır diye. Giriyorlar efendim askeri üsse, oradan kurşunlar murşunlar yara bere içinde çıkıyorlar, peşinde 1000 tane adam, 3-5 metre sonra da bunun kafasını patlatıveriyorlar. Genç adamların daha kafasının şeyin tam oturmadığı için onlar da böyle çalışıyor bunlar. Bir canhıraş gireriz işte, bir itiş kakış yaparız, katakulliye getiririz, tankı götürürüz diye. Öyle bir şey yok. Asil bir şekilde gideceğiz. Bize tankı kendi elleriyle diyorum ya getirecekler, önümüze koyacaklar. İsterseniz hep beraber belgesel formatında izleyelim efendim.
Şimdi üç kere beş kere bilemedim bin kere test etmeden bırakmam. iMac, iPod, iPad'i al gel, sakın iPhone'u unutma. Yollara düşmeden bize sorap etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma. Altını üstünü gerisini berisini incelemeden bırakmam. Başkası yapmadı hiçbir testleri yapmaktan kaçınmam. Yollara düşmeden bize sorap etmeden çakallara yem olma. Sonradan pişman olma. iPhonedo yine geldi buraya. Testleri yapıp da soruları sormaya, geride kalanları uyarmaya, karşılaştırma yapıp da sonuçları duyurmaya, elle vicdanına koyup da söyle, bu testlere ne kadar sürecek ki böyle? iPhonedo deyip de geçme, bize güven de yanlışı seçme.
İşte Rhino tankı. Besin zincirinin en üstünde.
Wild,
Vahşi, evcilleştirilemez, hızlı, güçlü, ölümcül. Ama
so clever.
çok da akıllı değil. Aslını isterseniz hiç akıllı değil.
I mean, not clever at all.
Bak bak. Şapşiriye bak. Ne oldu? Duvar mı komşular oraya? Bu tank kardeşimin yengeç yürüyüşü. Bak bak, burnunu sürte sürte geliyor. Bütün tozları kaldırdı o dikenli tellerden. Hop. Kapıyı kırdınız. Kapıyı, kendi kapınızı kırdınız.
Actually, if you circle around it, he will start shooting at his own people.
Hatta etrafında dönmeye başlarsanız tank beyciğim kendini kaybedip kendi adamlarına ateş açmaya başlıyor. Üstelik peş peşe.
Bak bak bak. Ama sizin bir açığınızı yakalarsa da kesinlikle affetmiyor.
But if it finds your one weak spot, boom, you're history.
Güm. Bitti. Bir Rhino tankı yakalamak için hislerinizi geliştirmelisiniz.
Catch a rhino tank, one must master his senses.
Vahşi bir avcı gibi düşünmelisiniz.
Wild
Sabır, disiplin, karar verebilme, şimşek hızında refleksleriniz olmalı.
one must patience, effective decision making, lightning fast,
Bakmalısınız. Avınızı tanımalısınız.
and stare
Ve zamanı gelince de saldırmalısınız.
his prey. Study his prey and attack when it is time.
<laughs> Gördüğünüz gibi askeri üssün dışından içeri tank beycime bir el ateş attım. Böylece iki yıldız. İki yıldız olunca biliyorsunuz helikopterler başınıza üşüşmez. Bunlar kapıda yine birbirlerinin üstüne çıkıyorlar.
Sometimes it takes so long for these guys.
Bu kapıdaki bekleşme bazen çok uzun sürüyor ve yıldızlarınız gidiyor. Öyle olursa tekrar kendisine bir adet sıkarak yeniden size karşı alevlenmelerini sağlayabilirsiniz.
Stuff can always shoot back.
Suspect last seen in northern Port Zancudo.
Şimdi siren de durduğuna göre biraz sabır gösterip bekleyelim.
Now, all you need is a little patience.
Ortalık biraz daha yatışsın ve daha sonra aşağı ineceğiz.
İşte yeni tankınız hayırlı ve uğurlu olsun. Güle güle kullanın. Kazasız belasız günlerde mutlu mutlu tankınızla gezin dolaşın.
Driving back home.
Eğer bu tankı üçüncü kişi bakış açısıyla kullanmak zor geliyorsa hemen bunu birinci kişi bakış açısına çevirirseniz tankı yönlendirdiğiniz zaman tankın tepesindeki top da yönlenir. Böylece kullanmak daha kolay hale gelir. Evet sevgili arkadaşlar, bu bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen şuradan bir yerde kanalıma üye olmayı ihmal etmeyin. Orada bir yerde düğmesi olması lazım. Kanalıma üye olursanız çok sevinirim. Ayrıca iPhonedo Türkiye'den haberi olmadığını düşündüğüm bir tomar insan iPhonedo kanalına gelip yorumlar bölümünde ağlıyorlar. Gözlerinden çeşme çeşme sular akıyor. Kendilerinin yorumlarını görürseniz lütfen altına iPhonedo TR ya da TR yazarsanız iPhonedo TR var kardeşim, git orada Türkçe konuşuyor adamın İngilizce kanalının içinde. Gelip saçma sapan Türkçe dön diye konuşma, Türkçe dönüldü, öbür kanalda Türkçe var. Ve kendilerini kibarca uyarırsanız onlar da o kanala, bu kanalımıza, yani bu kanala gelirlerse güzel olur. Orada böyle şey o terk edilmiş falan zannediyorlar kendilerini. Ağlıyorlar. Görseniz küçük Emrah gibi kafada böyle yana yatırmışlar. İtalik yıl olmuş 2016, İngilizceye geçeli <laughs> 1,5 yıl olmuş. Neredeyse attım biraz ama 1.1 yıl oldu ama İngilizceyi İngilizler için çektiğimi sananlar var. İngilizceyi Türkler izlemesin, sanki İngilizce olunca Türkler izleyemez gibi algılayan çok ileri bunlar. İleri zekadan Kaynaklanan akıl zengini olduklarından kaynaklanıyor böyle şeyler. Yoksa yani şey yapmayın. Bir sonraki bölümde nasıl bir bölüm olmasını istiyorsunuz? Lütfen aşağıda yorumlar bölümünde soru cevap çekmiyoruz. Bunu bak, hayır efendim, soru cevap falan çekmiyor. Öyle hiç ağzını gözünü bükme. Soru cevap çekilmeyecek. Bitti soru cevap da. Aylar harcayacağız, sonra 100 binde takılacak kalacak. Hep iPhone 5 mi alayım, 4 mi alayım, 5 al diyeceğim. Seneye 7 mi alayım, 6 mı alayım? Her yıl bunu mu cevap vereceğiz? Efendim 6 almayın, 5 alalım, 5'in fiyatı düşecek. Böyle mi geçecek yani iPhone'un hayatı? Bir sonraki bölümde görüşecek herkese çok iyi bakın ve hoşça kalın efendim. Bu kameraya vurmuyorum. Öbürü kırıldı. Bunu kırarsak kamerası kalacağız. Öbürüne su kaçtı. Şeyine su kaçtı kameranın. Kapat, çok yazdı. Kapat hadi. İnternetin bitti. Kapat.